Sevgili ve değerli kriminal sever ailem, Tülay'la Cinayet Saati Kabus Fabrikası'na bu akşam da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben size teşekkür etmiş miydim? Ama sanırım yeterince etmemişimdir. O yüzden çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abonelikleriniz için, yorumlarınız için devamını dilerim. Kocaman bir aile oluruz inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok yoğunum. Benim video çekimlerim çok geçe kalıyor. O yüzden çok fazla video çekemiyorum maalesef. Çünkü iş yerinde çalıştıktan sonra eve geliyorum. Bir de Enes'le çalışıyorum. Onu yatırdıktan sonra ancak videonun başına geçebiliyorum. Olayımızı, ibretlik olayımızı anlatabiliyorum, paylaşabiliyorum. O yüzden biraz geç saatte yayınlıyorum ben çektiğim videoları. Sanırım böyle de olacak. Ancak boş günlerimde daha erken saatte yayınlayabilirim çünkü. Ama bağımlılık gibi biliyor musunuz? Böyle bir an evvel anlatayım, bir an evvel paylaşayım istiyor. Instagram sayfama da beklerim. Orada da Tülay'la Cinayet Saati. Ama tabii ki hoşuma giden olayların kendisi değil. Onlar ibret alınmalı, onlar korkunç, onlar dehşet verici. Sizinle paylaşmak. Yani umalım ibret alması gerekenler de ibretlerini alsınlar. Dedikten sonra bugün yine inanılmaz korkunç bir olayımız var. Özellikle altı çocuk annesi olduğu için arkadaşlar bu vefat eden kadın çok korkunç, çok dehşet verici. Ben araştırırken, okurken artık böyle kaç kez okuduğum için e, olayın ne diyeyim size anlatayım. Siz kendiniz karar verin. O zaman bugünkü olayımıza geçiyorum arkadaşlar. Sheila Bellush. Sheila altı çocuk annesi. Dördüzleri var, iki yaşında, bir de eski eşinden iki kızı. Olay gününe kadar gayet mütevazi, düzgün bir hayat yaşamaktadır Sheila yeni eşiyle birlikte. Eski eşi bir milyonerdir. Yeni eşi mütevazi, çok düzgün biridir. O yüzden iki kızına da iyi gelmektedir yeni eşi. Bu yüzden çok mutludur. yedi Kasım bin dokuz yüz doksan yedi günü, yani olay günü arkadaşlar. on üç yaşındaki Stevie, büyük kızı okuldan çıkmış eve doğru gitmektedir. Daha altı hafta evvel taşınmışlardır oraya, Florida'nın Sarasota şehrine. Çünkü yeni başlangıç yapmak istemişlerdir. Her şeyden uzaklaşmak istemişlerdir. altı hafta önce başladıkları için yeni hayata orada anne çok e, kaygılıdır çocuklar yeni okuluna alışabilecek mi diye. O yüzden Stevie koşarak annesine okulda arkadaşlar edindiğini, çok mutlu olduğunu anlatmak ister o gün. Sonraki röportajında bunu söyleyecektir. Eve yaklaşınca bir şeylerin tuhaf olduğunu fark eder. Çünkü koridordan dört kardeşinin de ağlama sesi, bağırma sesleri gelmektedir. Bu normal değildir. Çünkü normalde anneleri çok fazlasıyla ilgilenir onlarla ama onlarla ilgilenmesine rağmen iki kızla da çok ilgilenir. Yani annesinin çok iyi bir anne olduğunu anlatacaktır sonrasında.
Tabii ki bunun üzerine panikle eve doğru koşar hemen. Der ki aklında şu vardır, annesi çocuklar doğduktan sonra artık dördüz olunca daha çok çamaşır odasında vakit geçirmektedir. Önce çamaşır odasına gideyim der. Ama oraya daha varamadan mutfağa doğru vardığında her yerin kırmızı sıvıyla kaplanmış olduğunu görür. Hemen çocukların yanından geçer, annesinin üzerine abanır, şok içinde annesinin yüzüne gözüne vurmaya başlar. Zanneder ki annesini öyle ayıltacak ya da kaldıracak. Sonrasında annesinin öldüğünün farkına varınca dokuz yüz on bir arar. Annesinin öldüğünü söyler. Telefondaki kadın der ki nereden biliyorsun annenin öldüğünü? O da her yerin kırmızı sıvı olduğunu ama annesinin boğazının kesik olduğunu söyleyecektir. Bunun üzerine telefondaki kadın hem on üç yaşındaki küçücük Stevie'yi e, sakinleştirmeye çalışırken bir diğer yandan ambulansı ve polis ekiplerini olay yerine gönderir. Görevliler gelir, hemen Stevie'ye psikolojik destek verirler. Jamie'yi çağırırlar, yani üvey babayı, yeni eşi, o da gelir ve o da şok içinde kalır. Ve o e, dört küçük çocuk altı saat anneleriyle o halde yalnız kalmışlardır arkadaşlar ve en korkuncu olayı görmüşlerdir. Onların da üstü başı kırmızı sıvıdır. İlk önce polisler eve girdiğinde aslında çocuklarda da bir şey var zannederler ama sonrasında tabii ki küçücük çocuklar herhalde annesinin üzerine çıkmışlardır ki oradan bulaşmıştır onlar. Onlarda bir şey yoktur Allah'tan. Araştırma ekibi hemen kanıt toplamaya başlar. Şimdi kırmızı sıvının her yere yayılmış olması boğuşmayı göstermektedir onlara. Çamaşır odasından itibaren her yere bulaşmıştır. En son mutfakta yoğun bir şekildedir. Yani boğuşmuştur Sheila. Ona karşı gelmiştir aslında. Bulunan kanıtlarda bir parmak izi çamaşır odasında ve bir adet kurşun bulurlar. Bu olayı kimin yapabileceğini sorar polisler. Daha üvey baba bir şey söylemeden Stevie der ki Alan, yani benim öz baba. Polisler çok şaşırırlar on üç yaşındaki küçük bir kızın bu kadar emin bir şekilde babasının ismini vermesine. Bunu tabii ki hemen not ederler, bunu araştıracaklardır. Ama en önemli ipucunu bu olayda yan evin bahçıvanı verir. Yani nasıl dikkatli bir insanmış ki Texas plakalı bir aracın yanaştığını görür Sheila'ların evine. Der ki bu aracın burada ne işi var? Halbuki akrabası olabilir, ziyaret olabilir ama plakayı yazar. Yani nasıl dikkat? Plakadan dolayı tabii ki hemen kime ait olduğu bulunur.
Plakanın sahibi yirmi bir yaşındaki Joey Del Toro'dur. San Antonio şehrinde yaşar, Teksas bölgesidir. Hemen e, Florida polisi Teksas polisinden yardım talebinde bulunur. Evet, sabıkası vardır ama küçük suçlardır bunlar. Hırsızlık gibi, yani küçük olaylara karışmak gibi tanıyorlardır da çocuğu. Derler ki çok da iyi bir futbolcudur. Biz böyle bir şey yapabileceğini ummuyoruz ama bir bakalım. Giderler hemen babaannesiyle yaşamaktadır. Babaannesinin evine beyaz arabanın nerede olduğunu sorarlar. Beyaz arabayı kırk kilometre uzaklıktaki kız arkadaşının garajında bulurlar Joey'nin. Ve çok şaşırır polisler çünkü arabanın içinde o kadar çok kanıt vardır ki. Tabii o zamanlar bin dokuz yüz doksan yedide navigasyon yok. E, yol tarifi yazan bir kağıt vardır. Zaten adres yazar, gideceği adres. Kırmızı sıvı içindeki kıyafetleri vardır ve evde bulunan kurşuna uygun olan tabanca da içindedir. Araştırınca zaten yol üzerinde benzinciye girdiğini, orada yol tarifi aldığını hepsi kameralarla sabittir. Polisler önce derler ki hemen plaka verildi bize. Hemen de çocuğu bulduk, herhalde bu işi biz çözdük derler. Yani çok basit gibi görülür önce. Maalesef öyle olmayacaktır. Sonrasında ama Joey'nin kendisini bulamazlar. Evet, kanıtlar vardır, araba vardır ama o yoktur. Bunun üzerine Sammy Gonzalez, yirmi altı yaşındaki kuzenini bulurlar. O da golf sahasında çalışmaktadır Sammy. Onun yanına giderler. Daha Sammy polisler soruyu sormadan hemen kuzeninin Meksika sınırına götürüldüğünü, çünkü oradan kaçacağını söyler. Ya polisler bir an ne oluyor ya derler. Çünkü normalde biliyorsunuz sorgularlar, sorguda zorla laf almaya çalışırlar ama zaten o Sammy o kadar ağlamaklıdır ki konuşmak istemektedir zaten. Der ki, evet ben vesile oldum bu olaya. Ben söyledim kuzenimin gidip o kadına bunu yapmasını ama ben sadece dövmesini istemiştim der. Polisler de der ki neden yirmi bir yaşındaki kuzenine bin kilometre uzaklıktaki kadını gidip dövmesini istedin? Neticede öldü kadın tabii ama hani onun söylediği odur. O da evet dövmesini istedim ama öldüğünü e, kadının televizyondan öğrendim, şok oldum çünkü asla öyle bir şey istemiyordum. Bunun üzerine eğer e, doğruları söylerse tutuklarlar çünkü hemen cezada indirim yapacaklarını söylerler. Bunun için hemen dökülmeye başlar Sammy. Der ki golf sahasında sürekli golf oynayan Danny Rocher diye bir adam vardır. Profesyonel kumarbazdır bu adam. Bir gün ona gelir der ki benim birine ihtiyacım var. Gidecek bir kadını hastanelik edene kadar dövecek.
dört bin dolar vereceğim. Eğer öldürürse kırk bin dolar vereceğim. Dövülecek kişinin, yani o kendi kendine yok hayır tabii ki öldürülmez ama dövülür ama ben dövmem, ben kadın dövmem der. Sanki hani çok da matah bir şey demiştir o an. Çünkü neticede gider kuzenine teklif eder bunu. Kuzeni yapacağını söyler bu işi. Yani emri veren Danny Roger diye biridir. Sorgularlar polisler, Danny Roger kimdir? Hatırlayalım arkadaşlar. Stevie ne demiştir? Alan, babam, öz babam. Evet, Danny Roger da onun öz babasının en iyi arkadaşlarındandır. Bunun üzerine tabii ki polisler hemen e, giderler, sorarlar. Onlar da onayladıktan sonra babasının arkadaşı olduğunu hemen Danny'nin evine giderler ve Danny'yi on yedi on bir bin dokuz yüz doksan yedide evinde yakalarlar ve tutuklarlar. Tabii ki reddeder her şeyi. Sammy Gonzalez'in yalan söylediğini iddia eder. Polisler biri daha vardır diye düşünürler ama. Hani Danny ile de bu iş bitmez. Evet, Alan'ın arkadaşıdır ama Danny vermiştir emri. Vefat eden kadının kız kardeşi de der ki bu iş Danny'nin işi değil. Bu işin arkasında Alan var. Yani herkes Alan'ı göstermektedir. Alan kimdir arkadaşlar? Şimdi Alan ve Sheila'nın biraz hikayesine dönelim. Sheila on dokuz yaşındadır. yirmi yedi yaşında iki kez boşanmış Alan'la tanıştığında. Alan karizmatik, başarılı ve ince biridir görüntüde. Sheila da çok güzel bir kızdır ve çok aşık olmuştur Alan'a. Yalnız ablası Sheila'nın daha ilk görüşünde hoşlanmamıştır Alan'dan. Sonrasında ise öfke kontrolü olmadığından kız kardeşini çok uyarmıştır. Yapma, onunla olma, öfke kontrolü yok demiştir ama kız kardeşi dinlememiştir. Çok da çabuk evlenirler zaten. bin dokuz yüz seksen üç yılında evlenirler, peş peşe Sheila ile Daryl olur. İş fikirleri vardır sürekli Alan'ın. Hatta Sheila ve ailesini hayat sigortalarını bozdurup ona sermaye için parasını vermeyi teklif eder. Onlar da kabul eder. O parayı batırır ama. Onlar o parayı bir daha alamazlar. Yalnız başarılı olacağı, hatta çok başarılı olacağı, dolar milyoneri olacağı bir işi kurar. Elektronik kas çalıştırıcıları üretir, geliştirir ve bu konuda bayağı bir başarılı olur. Ve çok fazla golf oynamaktadır. Yani Sheila'nın ablası diyecektir ki golf, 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 bir şey konuşacağı zaman yine golf. Yani her şeydir golf onun.
Birkaç yıl sonra San Antonio'ya taşınırlar. Aşırı kontroller başlar Sheila'ya ve şiddet başlar maalesef. Hatta Sheila şikayetçi olur, geri döner, bunlar olur ve sonunda şunu öğrenir. Ne kadar az tepki verirsem o kadar çabuk biter bu şiddet. O kadar çabuk bırakır dövmeyi. Yani bu hal almıştır artık evliliklere. Kız kardeşi diyecektir ki yani daha otuzuna gelmeden kardeşim elli yaşındaki bir kadına dönüşmüştür. Ama Sheila Ekim bin dokuz yüz seksen yedide boşanma davasını açar. Kız kardeşi şöyle, kardeşi şöyle diyecektir sonrasında. Sheila demişti ki ya bu evliliği sürdürüp bu evliliğin içinde öleceğim ya da boşanacağım ve yaşama tutunmaya çalışacağım. Yani o hale getirmiştir kadıncağızı. Alan'ın ise işleri o sırada çok iyi gittiği halde velayet ikisindedir ama tabii ki nafaka vermelidir. Nafakayı vermek istememektedir çocukları için. Yani o derece zorluk çıkarmaktadır kadına. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ise tamamen ayrılırlar. bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar bir iyi bir kötü çocuklar için mecburen görüşmek kaldıkları için bu şekilde devam eder ve Alan o yıl dördüncü evliliğini yapar. O kadından da iki oğlu olur. Nafakasını vermeyen, iki kızının nafakasını vermeyen Alan karısıyla çok lüks bir semte taşınır, yeni karısıyla bir malikane alır. <laughs> Yani inanılmaz kötü bir adamdır. Sheila da evlenmiştir ama o da tıbbi e, mümessildir eşi, otuz bir yaşındaki Jamie'dir başta da belirttiğimiz gibi. bin dokuz yüz doksan beş yılında ise suni döllenme yoluyla olmuştur o. Dördüzler, yani çok istenilen bebeklerdir. Alan bu arada tam istediği işte başarıyı sürdürürken, bu kadar yılda geçmişken yine de hıncını bir türlü yenemez Sheila'ya karşı. Çünkü aşırı hırslı bir adamdır. Nasıl olur da o kızlarını alır, gider, hatta bir de evlilik yapar. Bu yüzden velayet davası açar. Yani sırf hırsından, hıncından çocukları da manipüle etmektedir annelerine karşı. Yalnız mahkemede Sheila onun işte çok manipülatif olduğunu, çocuklara aslında çok baskı uyguladığını, onun çocuklara iyi gelmediğini söyler. Mahkemede velayet çekişmesi sürerken Sheila ona eğer böyle devam ederse onun büyük kızına istismarda bulunu-, bulunduğunu anlatacağını söyler. Bunun üzerine birden vazgeçer. Yani doğru mudur değil midir? Bu bilinmiyor. Gerçekten bilinmiyor. Ee, Sheila velayeti almak için mi bunu söyledi? O da bilinmiyor. Ama ilginç olan Vazgeçmesidir. Sheila ama der ki eyvah asıl şimdi yandım. Çünkü bundan sonra sinsice intikam planı yapıyordur kesin. Yani bilir kadın aslında da bunu bu kadarını o da bilememiştir herhalde. Ve hakikaten evet velayet verilir Sheila'ya ama bunun üzerine çocuklarını her gördüğünde çocuklara işte anneniz size şiddet uyguluyor değil mi? Gelin bunu gidelim polise anlatalım gibi şeyler söyler. Ta ki denk gelir bir, bir gün kızı, küçük kızı e, ayağını incitmiştir. Kızla birlikte kıza öğretir, polise giderler. İşte kız aynen babasının öğrettiği gibi polise der ki annem beni dövdü, annem beni hep dövüyor, ağladığım zaman da sen bunu hak ediyorsun diyor. Bize çok şiddet uyguluyor. Bunun üzerine hakikaten polisler giderler ve Sheila'yı tutuklarlar. Yani kefaletle serbest kalır. Gerçekten e, korkunç bir türlü yeni hayatını kurmasına rağmen, işinde başarılı olmasına rağmen bırakılma hıncını e, bırakamaz adam. Yani üstesinden, üstesinden gelemez. Ama o arada gençlik dairesi gelir, e, olayları araştırır, bunun böyle olmadığını görür. Bunların hepsi raporlanır. Ama artık Sheila dayanamaz. E tabii ki yeni eşi de e, bu manyakla uğraşmaktadır. O yüzden derler ki biz gidelim kendimize yeni bir hayat kuralım. İşte o yüzden Florida'ya taşınırlar. O psikopattan bin kilometre uzağa taşınırlar. Velayet davası bitti. Yani adam geri çekti ve altı hafta sonra oluyor bu olay. Yani bütün bunlardan altı hafta sonra otuz beş yaşındaki Sheila öldürülüyor. Yeni hayatına başladıktan sadece altı hafta sonra. Yalnız Sammy Gonzalez belki e, cezayı hakikaten almam veya e, hafifletilir diye sürekli sürekli bir şeyler anlatmaktadır. Sürekli bir bilgiler vermektedir ama Danny hiçbir şekilde hiçbir şey söylememektedir. Ama polisler aslında bu olayların arkasında Alan'ın, yani çocukların öz babasının olduğunu bilmektedirler ama ellerinde kanıt yoktur. Alan Blackthorn bu arada soy ismini de değiştirmiştir. Blackthorn yapmıştır soy ismini. Ulusal bir kanala kendisinin asla böyle bir şey yapmayacağını, hiç iki kızını annesiz e, bırakır mıymış diye söyler. Yani sürekli kendini aklama çabasındadır. Ee, işte tüm bu klişeleri onun da yaşadığını, eğer bir kadın öldürülmüşse mutlaka eski eş tarafından öldürüldüğünü söyler. Yani aslında ona yapılan bütün suçlamaları o da karşıya savunma olarak söylemektedir. Benim hiçbir sebebim yok, ben kendi hayatımı kurdum, onunla bir ilgim yoktu der. Bunun böyle olmadığı kesinlikle sonrasında belli olacaktır. Böyle söylemesine rağmen ama avukat tutar kendini. Demek ki pek de emin değildir.
Kriminal polis bu işi devralır ve e, genç bir annenin, altı çocuklu bir annenin öldürülmesi o kadar gücüne gitmiştir ki yani şahsi olarak da bu işi çözmek ister. Ne olursa olsun der, Danny yakalanmıştır, işte Sammy Gonzalez yakalanmıştır. Hayır der, bu işin arkasında o adam var ve ben o adamı yakalatacağım. Sonrasında araştırmaları sonucunda şunu öğrenir. Hani diyordu ya Ellen, benim onlarla alakam yok, ben kendi hayatımı kurdum. Dedektif bile tutmuş yeni adresini öğrenmek için Sheila'nın ve ailesinin. Çünkü onlar kesinlikle saklamışlar adreslerini. Bunun yanında tüm resmi kurumları aramış. Yani Sheila ile ilgisi olan tüm resmi kurumları, hatta bazı kurumlarda ses tonu bile var. Çekilmiş, kaydedilmiş. Nerede oturduğunu e, sorarken var. Bahanesi de şu: eski eşim kızlarıma şiddet uyguluyor. O yüzden mutlaka onları bulmam lazım. Lütfen bana adreslerini verin ki çocukları bulayım. Tekrar velayet davası açayım. Çocukları onun elinden kurtarayım. Ama tabii ki kimse ona adres vermemiş. Ama bu şekilde işte yalan söylediği ortaya çıkmış. Kadının peşindeymiş çünkü. Danny'yi konuşturmaya çalışırlar. O hala susmaktadır. Gerçi susmasa da o profesyonel kumarbaz yalan makinesinde kaybetmiştir, geçememiştir yalan makinesini. Yani o yüzden onun sözlerine zaten pek güven olmaz. Ama ellerinde başka bir şey yok. Sadece bu bilgiler vardır. Tekrar Sammy'ye yönelirler. O ise ısrarla Danny'nin verdiğini bu emri anlatır. İlk duruşmada Danny ömür boyu hapis yatabileceğini öğrenir. Çünkü ömür boyu hapis isterler Danny için, yani emri veren için, Alan'ın arkadaşı için. Bunu düşünür, on dört Ocak'ta doğruyu söylemeye karar verir. Çünkü ömür boyu hapis tabii ki onu korkutmuştur. bin dokuz yüz doksan yedi yılında başlamıştır her şey. Ellen ve Gol, o golf oynarken Ellen ona eski eşini, yani Sheila'yı, onu zaten Danny de tanıyor, ailece görüşüyorlarmış, dövdürmek istediğini söyler önce. Yani o kadar şiddetli dövülmelidir ki hastaneye kaldırılmalıdır. Bunun üzerine Danny der ki ama peki e, ya bir şey olursa, ya ölürse dövülürken, o zaman da öyle yapacak bir şey yok der. Hatta eğer ölürse e, mümkünse vahşi hayvanların olduğu yere götürülüp hiçbir kanıt bırakmamalarını söyler. Bu şekilde pazarlık yaparlar Sheila'nın hayatı üzerine, altı çocuk annesi kadının hayatının üzerine.
Olaydan üç gün evvel Danny, Sammy ve Joey bir araya gelirler golf kulübünde. Olayı işte planlarlar, der ki döversen dört bin dolar, öldürürsen kırk bin dolar. Bu şekilde adresi alır ve altı çocuk annesinin yanına gider. Yalnız Alan'ı hala tutuklayamazlar. Çünkü ellerinde onu tutuklayabilecek hala bir kanıt yoktur. Yalnız savcılık artık e, bu işi bu bir kulpuna getirmek ister. Alan'ın dışarıda dolaşmasına gönülleri razı olmaz. Tüm yerel gazeteler, ulusal kanallar ise bu olayla çalkalanmaktadır. O yüzden de Alan'ın işleri etkilenmiştir çok. O ise sürekli kendini kanıtlama derdindedir. Ve olaydan iki yıl sonra nihayet Alan karısını öldürtmekten tutuklanır. Bunu duyan Danny tekrar itiraf için başvurur. Çünkü hep onun da isteği cezanın hafifletilmesidir. Doğum gününden bir gün evvel Alan on iki Haziran iki bin yılında yargılama sürecine girer. Savcı John, John Murphy mutlaka altı çocuk annesinin hakkını arayacaktır. Yemin etmiştir kendi kendine. Hakikaten de olayı oraya getirmiştir. Önce motivasyonunu söylerler. Kendilerince Alan velayeti kaybettiği için hazmedememiştir. Sheila'nın ondan ayrılışını hazmedememiştir ve intikam almak için işlemiştir bu suçu. Onun gibi başarılı birini nasıl olur da eski karısı bırakır, bir de yeni biriyle evlenir, kendi kızlarını da alır, velayeti de alır ve oradan taşınır. Tüm motivasyonu budur. Ve Danny, Roger'ı şahit olarak çıkarırlar. Mahkemede o da tüm anlaşmayı olduğu gibi anlatır. Ek olarak da şunu söyler, Joey'e şunu anlatmışlar kadını öldürmesi için ya da işte e, öncelikle aslında şiddet uygulaması için kötü bir anne olduğunu, çocuklara şiddet uyguladığını, çocukları her gün dövdüğünü, eziyetten dolayı çocukların artık neredeyse e, hani ölecek duruma geldiğini, onun ise bir şey yapamadığını, kurtaramadığını, her yere başvurduğunu, yani onu da kandırmışlardır. Ama Joey oraya vardığında aslında bunun böyle olmadığını görür. Çünkü bir süre dışarıdan izler kadını çocuklarıyla. E, Sheila çocuklarının yerdedir çocukları, onları e, su hazırlamıştır, yıkayacaktır ya da suya sokacaktır. Hepsinin üzerinde can yeleği vardır. Evin arkasında havuz vardır, oraya gidip boğulurlar diye çok korkmaktadır. O yüzden o havuz yeleği olmadan eğer evde yalnızsa, kızları veya eşi yoksa mutlaka onları giydirmektedir çocuklarını. Onlarla oynarken izler onları.
Sonrasından der ki bana bunu anlatmışlardı ama bu kadın öyle biri değil. Gayet iyi bir kadın. Ve arkadaşlar aslında vazgeçmek üzeredir. Vazgeçmek üzereyken göz göze gelirler Sheila'yla. Aslında çek git değil mi? Yok, göz göze geldiği için zanneder ki e, beni gördü. Halbuki tanımıyordur ama bunun üzerine sırf gördüğü için, sırf göz göze geldikleri için kadını o şekilde canice öldürür. Yani bu da ayrı bir şok oldu benim için. Keşke ya göz göze gelmeselermiş ya da defolup gitseymiş oradan. Bir şey daha ortaya çıkar, o da adresi Alan'ın nereden aldığı. Nereden almıştır? on bir yaşındaki kızını yine manipüle ederek almıştır. Annesi o kadar tembih etmesine rağmen kız dayanamamıştır babasının e, sizi almaya gelmem lazım, sizi çok özledim demelerine. Şimdi bir de düşünsenize, o kız ömür boyu onun vicdan azabını çekecek. Ağlayarak zaten polislikte e, söylüyormuş, benim yüzümden öldü annem. Eğer adresi ben babama vermeseydim ölmezdi. Yani pislik tek kendine değil, küçücük çocuklarına da neler yaşatmaktadır. Neticede e, ne kadar da kendilerini savunursa e, savunsunlar, e, avukatı işte Roger'ın Alan'a yaranmak için böyle bir şey yaptığını, aslında Alan'ın haberi olmadığını, çünkü Roger'ın paraya ihtiyacı olduğunu, Alan zengin olduğu için ona bunu yaparsa para vereceğini düşündüğünden yaptığını iddia eder ama tabii ki e, hiçbirine inanmaz jüri. Yalnız yirmi dokuz Temmuz iki bin yılında jüri kararı vermek için karar odasına çekilir. Tam otuz üç saat bu konuyu tartışırlar. otuz üç saat. otuz üç saat sonunda gelirler. Verdikleri kararı açıklarlar. Alan'ı suçlu bulurlar arkadaşlar. Karısını öldürmekten ömür boyu hapis cezasına çarptırılır ve çıkamayacaktır da hapisten. üç yıl sonra kim yakalanır? Bir de bu karardan sonra katil de yakalanır. O da yakalanır, o da ömür boyu hapis cezasına çarptırılır. Her ne kadar ağlasa da, her ne kadar bu olayları anlatsa da, pişman olduğunu anlatsa da o da yakalanır, o da cezasını çeker. Kızlar teyzeye verilir. Kızlar teyzeyle yaşamaktadırlar. Dördüzler ise babayla birlikte yine eski yaşadıkları şehre geri dönerler. Yani kızlar hem kardeşlerinden ayrılmışlardır. Çok uzakta oldukları için pek sık göremezler. Hem annelerini kaybetmişlerdir. Yani kızların durumu çok acınasıdır. Tabii ki o dört küçücük çocuk da annesiz kalmıştır ama kızlar daha tabii bilinçlidir. Onların babası vardır. Onlar hem babasını hem annesini kaybetmiştir.
Ve arkadaşlar on dört yıl hapis yattıktan sonra Alan ne olmuştur? Hücresinde ölü olarak bulunmuştur. Tam sebebi bilinmese de diğer suçlular altı çocuklu bir kadını öldürten caniye acımamışlardır. Pek de isabet olmuştur bence. Anlayacağınız Alan hem on dört yıl yatarak cezasını çekmiştir hem de sonunun o şekilde olmasıyla daha da bir hak yerini bulmuştur. Diğerleri de ömür boyu hapis yatmaktadır. Bu olayda nadir olarak rastlanan bir hak yerini bulmuştur var arkadaşlar. Bugünkü korkunç dehşet olayımız da bu. Beni en çok etkileyen on üç yaşındaki kız, yani zaten o olayın geneli öyle ama onun haricinde on üç yaşındaki küçücük kızın annesini bulması, o dört küçücük çocuğun annesinin etrafında altı saat kalması, hangi birine yanalım bilmiyorum arkadaşlar. Bu olayı duymuş muydunuz siz, biliyor muydunuz? Yorumlara sizin de fikirlerinizi yazarsanız, bu konuyu da siz nasıl düşünüyorsunuz? Aklınıza neler geliyor? Alan'ın sonu için ne düşünüyorsunuz? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, güvende kalın, antenleri hep açık tutun. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.